Önce selamlıyorum sizleri. Rivayet edilir ki ilk şed Hazreti Cebrail tarafından cennetten Hazreti Adem'e indirilmiş ve denmiş ki eline, diline, beline sahip ol. Çünkü bunlara sahip olan ehli sadıktır. Ben bu şeddi müsaadenizle kürsüye koymak istiyorum. Mana itibariyle de.
O, o kürsü o kadar sağlam ki orada Cengiz Aytmatov'dan yani e, konuşmayan adam kalmamış geçmişte.
Öyle mi?
Şimdi siz de artık konuştunuz.
Çok şanslıyım, çok heyecanlıyım. Ben yirmi dört yıllık öğretmenim ama şu an e, kalbim e, pır pır atıyor. E, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Konuşmanız çok kıymetliydi. Öncelikle ben kıymetli hocalarımı, saygıdeğer büyüklerimi, sizleri, Ahi Evran'ın bilgeliği, Yunus Emre'nin muhabbeti, Tapduk'un tapusu, Hacı Bektaş Veli'nin himmeti, Neşet Ertaş'ın tezenesiyle selamlıyorum. Evet, bir sabah vakti Kırşehir'den çıktık. Buraya küçük minik bir konuşmadan ziyade sizleri görmek, sizleri tanımak, e, Türklüğün şahikası, ahiliği sizlerle teneffüs etmek için geldim. Bin kilometrede olsa gelirdim. E, şu an o kadar güzel bir aura var ki tekrar sizleri selamlıyorum. Çok heyecanlıyım. Lütfen bağışlayın. Kırşehir'den bir zamanlar devlerin yaşadığı şu firuze göklerin altında insanlık mektebinin temelinin atıldığı yerden, Kırşehir'den geliyorum. Ahiyan Rum, Bacıyan Rum, Gaziyan Rum, Abdalan Rum torunuyum. Kendimi böyle tanıtmaktan gurur ve onur duyuyorum. Ahiliğin öğrencisiyim. Efendim kısaca Canan Köksal ben, edebiyat öğretmeniyim, ahiliğin öğrencisiyim. Hani derdi ya, Türk diline kimse bakmaz idi. Türklere hergiz gönül akmaz idi. Türkler dahi bilmez idi bu dilleri, ince yolları, o ulu menzilleri diye Türkçemizi Kırşehir'de ayakta tutan Aşık Paşa bir ahidir. Sesim gelmiyor mu acaba?
Geliyor, geliyor.
Geliyor değil mi? Sorun yok. Tamam. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim. Bu dünya kimseye kalmaz diyen Yunus Emre ahiydi, Kırşehir'deydi. İlim gökyüzündedir, kim onu indirecek? Yahut ilim toprağın altındadır, kim onu çıkaracak? Veya ilim dağların arkasındadır, ötesindedir, kim onu getirecek demeyin. İlim kalplerdedir diyen Hacı Bektaş Veli bir ahiydi. Hak ile sabır dileyip bize gelen bizdendir.
Akıl ve ahlak ile bizi geçen de bizdendir diyen Ahi Evran'ın kurmuş olduğu o mektep hala devam etmekte. Ne diyor? Küçük bir ahi dükkan yazısında diyor ki, dolandım misli cihan, bulamadım başıma bir tane taç, ne eğri de tok gördüm, ne doğru da muhtaç. Şimdi Neşet Ertaş'ın şu sözleri de ahiliğin bir devamıdır. Adama kemlik mi gelir, mert oğlu mertten, kötülerin gölgesi olmaz, dal olmaz. İşte biz bugün o çınarın altında hep birlikte kenetlenmiş bir vaziyetteyiz. Allah hepsinden razı olsun, ruhları şad olsun, selam onların üzerine olsun. Kırşehir Erol Güngör'leri yetiştirmiş o kadar çok isim var ki hangi birini sayayım canım efendim. İşte bunlardan lütfen buyurun.
Benim size bir sorum var Canan Hanım. Bakalım ee, bilebilecek misiniz?
Evet.
İstiklal Marşı'nı kim yazdı?
Vallahi şimdi Hacı Taşan desem onun pek tarzı yoktu aynen.
Onun okuma yazması yoktu.
Muharrem Ertaş desem o yazsa yazsa Neşet Ertaş yazmıştır.
Yazmıştır, evet, evet, evet. O meşhur zaten.
Evet.
Yani Kırşehir denince, ama orada da şöyle bir şey var. Ee, evet, gülebiliriz. Cahil olarak görebiliriz. Ama mantığı doğru kuruyor adam yani.
Değil yalnız.
Yani diyor ki o yazamaz, onun okuma yazması yoktu. Yazsa yazsa o yazardı diyor. Çünkü onun dünyası o kadar. Yani biz onun dünyasını genişletememişsek o zaman sıkıntı bizde zaten.
Aynen.
Buyurun, devam edelim.
<laughs> Son bir cümle yine oradan. Bu da bir ahiliktir. Türküler biliyorsunuz sadece Türklere has bir özelliktir. Ne diyordu? Yiğit gölgesinde yiğit saklar. Meydanda deşinir yiğidin atı. Her nere gitse söylenir methi. Evet. Altına batırsa iyi olmaz kötü. Kara demir asla mücevher olmaz diyordu Neşet Ertaş. Selam olsun, ruhu şad olsun. İşte Erol Güngörler, Neşet Ertaşlar, Aşık Paşalar derken tarihe olan borcumuzu biliyorsunuz. Onu anlatmak, yeniden ihya etmek, az evvel hocamın da söylediği gibi tekrar onu canlı ve diri tutmaktan başka bir görevimiz yok. Kendisiyle gurur duyduğumuz, otuz yıldır öğrencisi olarak kıymetli hocam da dahil olmak üzere şahit olduğumuz, ahiliğin sadece anlatıcısı değil, yaşayıcısı olan ve biz hala peşini bırakmadık. Hocam nerede, biz oraya koşuyoruz. Çünkü gerçekten çok şey öğrendik. Öğrendikçe işin kıymetini anladık ve anladık ki yeryüzünde en güzel görevimiz budur. Bir dava sahibi olduk sayesinde. Ben hocam için <clears throat> Türk'ün Turnası isimli doğum gününde kendisine ithaf ettiğim güzel bir yazım vardı. Ee, müsaade ederseniz e, bu yazıyı ben paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz turna Türk kuşudur. Bizler Anadolu'dan Anadolu'ya gelirken Orta Asya'dan turnalar da bizimle göçüp gelmiş. Şöyle ki Biliyorsunuz bizim bütün türkülerimizde turnalar uçar. Ondan haber alırız, onunla selam yollarız. Bizler Abdalan'ı, Piri, Rum'u, Aziz'i, Azizan'ı Anadolu'ya gelirken turnalar da bizim kervanlarımızda bir medeniyet göçünde onlar da bizimle geliyor ve biz o kuşun bir haberci kuş. Onu gören her Türk muhakkak bir haber alıyor ondan diye inandığımız için ben hocama Türk'ün turnası demiştim. Türklükten bize haber getiren, o damarı kurutmayan, her badeye ahilik şerbetini dolduran hocam için.
Buyurun.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Bir konferansında biz Kırşehir'de dinledik. Ben tarih öğrencisi değilim, ben edebiyat öğrencisiyim. İzin alır, müsaade alır dersine girerdik. Büyük bir coşkuyla dinlerdik onu. Ee, ve biz, ben onu dinlerken Türk'ün Turnası demiştim. Evet. Kürsüde inanmış bir kalple bin yıllık ahilik kültürümüzü ve insanlık mimarı olan Ahi Evran'ı anlattı sürekli. Konu o olmasa bile konuyu oraya getirdi. Değil mi Ömer Hocam?
Aynen.
Hocamı dinlerken turnalar gelirdi aklıma. Çünkü turna için Türk kuşu derler. Orta Asya'dan katar katar Anadolu'ya göç eden Türk kafileleri Anadolu'ya geldiği rivayet edilir. Turna sesi duyunca baharın da sesinin geldiğini söylüyor büyüklerimiz. Ne vakit bir turna tarlaya konsa muhakkak o tarlanın bereketlendiği söylenirmiş. Ozanlar, aşıklar turna ile türkülerde dertleşirlermiş. Ya da turna bir haber getirirmiş bize uzaktan, sevdiğimizden yahut haber yolluyoruz. Turna gibi semah ettiği düşünülürmüş erenlerin turnaların uçuşundan hareketle hak ile de vasıl olduğuna inanılıyor. Türk'ün turnası ve ahilik kavramını ben hocamla birleştirdim. Der ki hocam bize, ahiliğin yedi kapısından birinden girin. Az evvel kıymetli hocam dedi ya, ben size bir kapı açacağım. İşte o kapı bunlardan biriydi. Ahiliğin yedi kapısından girin. Bırakın cimriliği, lütufkar olun. Zulmü bırakın, merhamet kapısından gelin. Hırsın alevden gömleğini çıkarın, kanaatkar olun. Çokun peşinde yok olmayın. Hak'tan yana durun. Bir iş tutun, marifetli olsun. Doğruluk kapısında dur ki pişmanlık oduna yanmayasın derler. Sonra derdi ki, derlerdi ki bize, siz bunu nereden duydunuz? Biz hep birazdan Kazım Ceylan hocamızdan derdik. Öyle ki bazı insanların isminden önce Ahi Evran'ı hatırlarız. Biz Kazım Hoca'nın ismi bizim aklımızda ikinci plandadır. Önce Ahi Evran, daha sonra Kazım Hoca'yı yad ederiz Kırşehir'de. Ve biz onun binlerce öğrencisine el uzattığını biliyoruz. Maddi ve manevi olarak buna şahidiz. Onda kemale ermiş bir babanın şefkatini gördük. Yanlışa itiraz eden gün görmüş alnında bir adamın hiç yorulmadan, usanmadan öğüt verişini gördük. Hala da yakasındayız. Evet.
Bir de saçları boyatması.
<laughs> Şimdi ömrünün kemal yaşında bereketli tarlasından bizlere nimetler devşiren kıymetli hocam. Artık bunu eledim, köşeye çekileyim demez mi insan? Fakat siz imanın, milli şuurun, iştiyakı ve inancı ile durmaz, miskin gönlümüzde ahi ateşini yakarsınız. Evet hocam, ömrünüz bereketli olsun. Kıymetli konuşmanızı dinlemek üzere sizi kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Hocam
Buyurun hocam.
Teşekkür ederim.
söz sana geçmeden siz hocam hocam dediniz. Ben de hem espri olsun hem de